Evet, selamlar. Artık kanalımızın bir geleneği olarak haftalık şov incelemesiyle karşınızdayım arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? Keyifler yerinde mi? Her şey haliniz, vaktiniz yerindedir, yolundadır umarım. Biliyorsunuz ki Saturday Night's Main Event var. Bu cumartesi pazara bağlayan gece gerçekten ilginç bir maç kart var. Bak, Backlash'ten daha iyi bir maç kart var. O yüzden benim de ilgimi çektiği için ben de canlı yayın açacağım. O yüzden herkesi Kick'te yayına da bekliyorum. Ama unutmadan zaten bu hafta diğer yayınlarla falan karşınızda olacağım. Şimdi hiç vakit kaybetmeden bu Raw'da neler oldu neler bitti birazcık onlara bakalım hadi. Şimdi Logan Paul geceyi açan kişiydi aslına bakarsanız. Yani bekliyor muydum, beklemiyordum. Logan'ın bir süredir artık gelmesi gerekiyordu zaten şova falan. Böyle geçen hafta bir duyurulmuş. Geçen hafta mı yoktu? Ondan önceki hafta mı yoktu? Tam hatırlayamadım şimdi. Konuşma yaptı Logan Paul. Dedi işte Jey Uso'ya gönderme yaptı. Açık açık söyledi. Böyle böyle işte ben senden 12 yıl daha erken ana kemer alacağım falan dedi. Ana kemer istiyor sonuçta bakarsanız. Ve Jey Uso'yla da maçı var Saturday Night's Main Event'te. Ama Jey Uso o kadar yüklendi, yüklendi, yüklendi. Seyirciler yüklendi. Yeetleyip durmayın artık falan filan diye. Ama en sonunda Gunther geldi mesela. Jey'i çağırdı, Gunther geldi. Gunther dedi ki ayağını denk al. Haberin olsun. Hani zaten söyledim geçen haftada. İkinizden kim olursa olsun, kim kazanırsa, yoluna devam ederse ben karşısına geleceğim 9 Haziran'da. Onu da unutmadım. 9 Haziran Raw, Phoenix, Arizona'da bu arada. Orada bir şeyler olacak. O yüzden ben o gün canlı yayın açma durumum olabilir ama tam da Kurban Bayramı'nın son günü ya. Son günü bitiyor. Bir sonraki işte tam benim iznim kaynıyor arada, o yüzden. Yoksa çok daha keyifli olabilirdi benim için ama zor olacak canlı yayın açmak. Yine de şartları zorlayacağım. Ama zaten 2 gün öncesinde Money in the Bank olduğu için o iş biraz zor yani. Haberiniz olsun, şimdiden söyleyeyim. Gunther çıktı. Konuştu. Gözdağı da verdi. Açık açık. Lafını da söyledi ve gitti. Giderken Logan dedi ki nasıl ya? Gunther benden mi kaçıyor? Şaka mı bu falan filan yaptı. Sonradan arkadan Jey Uso belirdi. Super kick'i çaktı beynine. Eline de mikrofonu aldı. Dedi ki seni indireceğim. Money in the Bank'ten sonra Raw'da da Gunther seni indireceğim, haberin olsun dedi yani. Ya sonuç olarak bu maçı kazanan kişi bir şekilde Gunther'la yapacak. Ve ondan sonra da aslında arka alan segmentlerinin görselleri olmadığı için hadi söyleyeyim size. Arka alanda Seth Rollins dedi ki Logan Paul'a bu gece biz Jey Uso'yu güzel bir harcayacağız. Onu sıkıntılı duruma getireceğiz. Sana karşı çıkacağı maçta %100 olmayacak. Sağlık durumu haberin olsun. Kazanma ihtimalini artırıyoruz yani dedi. Ama kazanırsın kaybedersin bilemem. Gunther Manter olayları bunlardan sıyrıldığınız zaman her şey bittikten sonra karşınıza ben geleceğim. Haberiniz olsun diyor. Artık şampiyon Jey mi olur, Logan mu olur, Gunther mı olur bilmiyorum. İşin sonunda o kemer bana geri dönecek dedi. Seth Rollins diyor ki yani ben bu kemeri artık alacağım, yükselteceğim falan dedi. Göreceğiz. O segmenti de atlamayalım çünkü önemlidir bence.
Şimdi geldik buraya. Bu arada bu Raw ben son haftaki Raw'ların hepsinden daha çok beğendim. Onu da söyleyeyim. Puanıma da yansıyacaktır bu. Penta, AJ Styles'le beraber Finn Balor'la JD McDonagh'a karşı tam bir gurme maç bu arada. Ring içi de aktifti. Bakarsanız şu an bu 4 güreşçinin 4'ü de zaten iyi güreşçiler. Çok iyi güreşçiler oldukları için keyif veriyor. Ve kenarda da Judgment Day var. Bir şekilde salça oluyorlar, o oluyor, bu oluyor falan derken maç bence eğlenceliydi. Benim hoşuma gitti. Finn Balor'ın pisleşmesi yine güzeldi. Ama maçın en kritik yeri tam sandalye durumu falan. Ya bayağı aksiyonlu bir maçtı. Ben bunu çok beğendim. Keşke bunun full maçı olsa da bu akşam canlı yayında izlesek ya. Ama YouTube'da yok. Başka yerlerden de izleyemiyoruz. Bakalım, bir güzel bir maçtı bence. Ama maçın en kritik noktası Penta'ya yine El Grande Americano arkadan, kafasında plate var biliyorsunuz. Bu sefer kafasına değil arkasına, ense köküne vurdu. Yine sıkıntılı bir noktaya getirdi ve Finn Balor Coup de Grace yapıp Penta'yı pinledi. Finn Balor'ın tekrardan maç kazanması, yani her zaman gördüğümüz şeyler değil bunlar. Yine çok nadir olan <laughs> şeyler. O yüzden Finn Balor'ın bunları yapması benim hoşuma gidiyor. Her ne olursa olsun ben Finn Balor'ın pinlediğim, kazandığı maçları falan mutlu olmaya başlamışım. Onu fark ettim. Ve geçelim sıradaki olayımıza. Becky Lynch, Roxanne Perez ve Natalya Money in the Bank eleme maçındaydı. Money in the Bank eleme maçları başladığından beri haftalık şovlar benim daha çok hoşuma gitmeye başladı. Onu da söyleyeyim. Tam olarak bir gün önceki yayında şunu söylemiştim. Hatırlayacaksınızdır. Yayında olanlar hatırlarlar. Randy Orton Viper yayından sonra tam böyle neler olacak bu geceki Raw'da onlara bakmıştık. Orada açık açık demiştim ki tam şey maçı değil mi? Ya çok belli zaten de bu, herkes tahmin edebilir bunu. Lyra Valkyria Becky Lynch'le muhabbeti olduğu için Lyra bir şekilde Becky'yi tutar, çeker. Hani dışarıda uzak tutar yani ringten. Ve böylece Roxanne Natalya'yı pinler dedik. Alın bakalım ne oldu. <laughs> Bu arada Roxanne geliyor ya. Roxanne benim bu seneki Money in the Bank favorim. Geçen sene Tiffy'ydi. Bu sene Roxanne artık tam olarak beklentiler oluyor galiba. Tam olarak dediğimiz gibi Lyra Valkyria Becky Lynch'i uzak tuttu. Roxanne da Natalya'yı pinledi ve Money in the Bank maçına adını yazdırdı. Roxanne'la ilgili ilginç bir detay var. Görsel olmadığı için konuşuyorum. Arka alan segmentlerinin. Finn Balor Roxanne'ı Judgment Day'in kulüp evine getirdi. Bu çok ilginç şimdi. Odasına getirdi. Birazcık negatif baktılar. Özellikle Raquel hiç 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 sevmedi yani bu durumu. Sonrasında ne oldu? Roxanne da birazcık onlara oynadı. Dedi ki dur size hediye getirdim falan diye. Nugget getirdi şeye. Nugget çok sevdiğini biliyorsunuz Dominik'in. Ama bunu pislik olarak bilerek yapıyor yani. Çünkü Liv Morgan bunu demiş, Nugget'ı sever falan diye. Nugget getirdi. Carlito elma getirdi falan böyle.
O sırada Raquel dedi ki bak Liv'in haberi yok bundan, haberin olsun, sıkıntı çıkar. Finn Balor dedi ki sıkıntı yok dedi ya. Bak dedi hep birbirimizi biz kolluyoruz erkekler ya, kadınlar senle Liv'den kim kollayacak dedi. Roxanne kollayacak. Ben Judgment Day'in bir üyesi olsun demiyorum ki. Sadece aramızda dursun. İşte yardımcı olur falan işte o yüzden hani bir müttefik kazanalım diyor yani açıkça. Bilmiyorum oradan ne çıkacak ama Liv Morgan buna çok sıcak bakmayacaktır bence. Bu arada Zoey Stark bu maçta sakatlık geçirdi. Zoey, Rhea Ripley ve Kairi Sane'in Money in the Bank eleme maçı. Buradan da zaten Rhea Ripley ile Iyo eğer birebir bir maç yapmayacaksa Rhea'nın kazanması mantıklıydı. Eğer yapacaksa falan zaten oradan bir Kairi Sane'in çıkması gibi bir durum söz konusu olabilirdi. Maç bir yerden sonra zaten Rhea Kairi'ye döndü. Abi bir şekilde güzel. Rhea Ripley'nin şöyle bir şey söyleyeceğim size. Rhea Ripley'nin Japon güreşçilerle nedense acayip bir kimyası oluyor. Bilmiyorum, benim hoşuma gidiyor ya. Rhea burada Riptide'ı da koydu. Kairi Sane'i pinledi en son olarak ve maçı kazandı. Kadınlar Money in the Bank'e Roxanne ve Rhea Ripley çıktı. Bence iyi. Bence iyi ama Rhea Ripley kazanamayacak bak. Söyleyeyim. Kazanamayacak Money in the Bank. Gerek de yok zaten. Ve geldik buraya. Dördüncü maçımız pardon. Yani bence dolu dolu 3 maçtı. Yani şöyle söyleyeyim, dolu dolu derken ikisi zaten kadınlar Money in the Bank geçeceği için bence önemli maçlardı. Burada da Jey Uso ile Bron Breakker'ın kemersiz bir maçı vardı. Burada zaten ihtimaller belliydi bence. Ya hani bir şekilde DQ falan bitecek ya da Bron Breakker kazanacak. Sonuçta kemersiz bir maç olduğuna göre Jey Uso'nun normal direkt Bron Breakker'ı pinlemesi gibi bir durum söz konusu olamaz. Bu Bron Breakker'ı götürür. Bron'un Jey'i pinlemesi de direkt dümdüz olamaz. Bu Jey'i de götürür. Bak bu yanlış şeylerdir bunlar. Jey'in durumunu sarsar. Öteki de Bron Breakker'ın şu an artık yükselen grafiğini sarsardı. O yüzden en olasısı oldu. <laughs> Yani maç yine bence tadındaydı. Bakarsan böyle haftalık show için. Okey. Tabii müdahil olanlar. Paul Heyman mesela ayağını tuttu Jey Uso'nun. Atlayacaktı tam. Derken Seth Rollins geldi. Maç DQ bitti. Tam olması gereken dediğim sebeplerden dolayı buydu. Jey Uso kazandı ama DQ'yla. Seth Rollins çünkü Jey Uso'ya saldırdı. Bu kadar. Saldırı ve bundan sonra olanlar ilginçti. Çünkü tam böyle gerçekten bir Premium Live Event'e gidiyormuş havası verdi bana. Çünkü Saturday Night's Main Event bir Premium Live Event değildir arkadaşlar. Ve bir aksilik olmazsa daha öncekiler gibi bu da YouTube'da yayınlanacak. Onu da söyleyeyim. Canlı yayında yani herkes açıp rahat rahat izleyebilecek. Bana nerede nerede diye sorma, YouTube'da olacak. Bir aksilik olmazsa yani farklı bir şey değiştirmedilerse. Keyifli o yüzden. Beraber takip edeceğiz ve maç kartı iyi olduğu için bu maç direkt hani normal şartlarda main event olacak maçtır zaten. Bilmiyorum ne yapacaklar, onu da göreceğiz. <coughs> Ama şu aksiyon benim hoşuma gitti. Hatta Reels'ları izlerseniz orada da görürsünüz. Dedim ki aksiyona girerseniz puanı yükseltirim. Ona göre ben beğendim.
Valla birbirine giriştiler bilmem ne. Önemli olan şuydu. Hani aksiyonla biten şovlar benim nedense ilgimi çekiyor. Sonra ondan sonra olan bir şey olduğu zaman YouTube'a yansıyor. Sosyal medyaya yansıyor. Hoşuma gidiyor dönem dönem ama burada onu yapmadılar. Yazılar geçmesine rağmen devam ettiler ve ringde tek başına kalan Jey Uso'ya Logan Paul'dan yumruk geldi. Jey bayıldı. Geceyi Logan Paul, Jey Uso yerde, kemer yanında bu şekilde kapatmış oldu. Ben hiç uzatmayacağım. Bana göre maçlar da iyi, ya doluydu, iyiydi. En azından anlamlıydı. Ben temizinden güzel bir haftalık şov olduğunu, Saturday Night's Main Event'e giderken sonra da bence güzel yaptıklarını düşünüyorum. Ben 7 veriyorum. Money in the Bank'e de bağladılar. İki tane kadın seçildi. Rhea ile Roxanne olması da bence iyi. Bu arada onu da söyleyeyim. Roxanne umarım gelir alır. Ben bu sene Roxanne'cıyım ya. Money in the Bank'te Roxanne'cıyız. Evet, böyle genç yeteneklerin yükselmesi benim hoşuma gidiyor. Kadınlar Division'da böyle iyiyken bu tarz potansiyelli güreşçilerin bunları yapması güzel. Evet arkadaşlar, ben 7 veriyorum. Bu akşam canlı yayın var, bir aksilik olmazsa saat 10 gibi. Sizlerle Bravo göz açacağız. Sohbet ederiz, muhabbet ederiz. Ondan sonra zaten artık Saturday Night's Main Event yolculuğumuz başlıyor. Bir aksilik olmazsa da yarın tahmin videosu yapma planım var. Yani aslında bunu çektikten sonra direkt onu çekmeyi düşünüyorum da. Ben sadece 5. bir maç belki duyurulur diye bekliyordum. Olmadı. O zaman Saturday Night tahmin videomuz da çarşamba günü bir aksilik olmazsa kanalda olacak. Onu da izlersiniz. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.